Arkadaşlar Ozan Workout kanalından hepinize bolca selamlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte handstand çalışırken nelere dikkat ediyorum, neler ekliyorum, handstand'de dengemi nasıl kuruyorum, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Kısa bir antrenman vlogu olacak. Bu şekilde pilates stüdyosunda çekeceğim videoyu. O zaman lafı fazla uzatmadan antrenmanı yaparak antrenmanın detaylarını anlattığımız kısma geçelim. Handstand'in iki duruşu var. Bir tanesi ellerinizin üzerinde durmuş olduğunuz handstand, ötekisi de işte dips barlarında veya şınav takozlarının üstünde durmuş olduğunuz handstand. Hangisine alışırsanız onda daha fazla profesyonelleşirsiniz. Ben bir buçuk yıldır falan sadece takozlarla çalışıyorum. Dolayısıyla elde parmak güçleriyle durduğumuz handstand'de benim yeteneğim o kadar fazla iyi değil. O yüzden ben anlatırken bu takozları kullanacağım. Bu anlatacağım şeyleri ellerinizin üzerinde de pratikleyebilirsiniz. Şimdi bunları aldık arkadaşlar. Handstand'de yapılan en büyük hata. Harekete girerken dirsekleri kırıyorsunuz. Bu şekilde girmeyin. Yük tamamen trisepsinize ve ekleminize binecek. Dolayısıyla handstand'de durma süreniz o denli az olacak. Handstand'de atladığınız anda yerden arkadaşlar yeri itin. Bildiğin böyle yerdeki zemini itin. O zaman bu dirseğiniz tamamen kilitlenmiş olacak ve trapez kaslarınız, omuz kaslarınız daha iyi devrede olacağı için daha fazla uzun süre handstand'de kalabilirsiniz. Tabi bunun dengeyle de alakası var. Dengeniz olmadığı zaman dilediğiniz kadar güçlü olun veya dayanıklı olun, handstand'de duramazsınız. Ben şimdi kollarımı şöyle açayım. Ne demek istediğimi size daha iyi anlatayım. Bakın kırık girdim şu an. Kırık girdiğim için de düştüm. Çünkü çok fazla şekilde eklem ve trisepsime yük bindi. Şimdi kırmadan gireceğim direkt. Aynen bakın buradan bastım. Şu an tamamen kilitli, dengem düzgün ve bu şekilde handstand'de duruyorum. Kırık yapayım bir daha. Direkt dirseğime yük bindi ve hareketi bitirdim. İlk adımımız buydu. Dengenizi korumak ve daha fazla handstand'de kalmak istiyorsanız kırık değil, düzgün kitleyerek girmeniz lazım. Şimdi ikinci kısma gelelim. Handstand'de durarken kullandığınız kas grupları güçlendirmek. Handstand'de durarken bizim en çok kullandığımız kas grupları triceps, omuz, trapez. Bu kas gruplarınız yeterince güçlü değilse eğer handstand'de gücünüz, dengeniz de olsa fazla duramayabilirsiniz. Bunlar için izole antrenman da yapabilirsiniz veya duvarda handstand durarak bu kullanmış olduğunuz kas gruplarını güçlendirebilirsiniz. Şimdi ona gelelim. Şınav varyasyonları daha doğrusu. Bir tanesi pike push-up. Pike push-up'ı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Genellikle benim kanaldaki omuz antrenmanımda, ekipmansız omuz antrenmanlarımda koyduğum hareketler arasında şu şekilde yine kollar kırık değil, düz pozisyonda başlayıp kırıp hareketi bitiriyorsunuz. Bunu dört set, üç set kafanıza göre koyun. Ama bu hareket benim handstand'imi geliştirirken kullandığım en çok hareketlerden bir tanesiydi. Bunun dışında pseudo planche lean push up var arkadaşlar. Burada da öne doğru eğiliyorsunuz. Kapı dışarıda. One. One.
Bu hareketi de istediğiniz set ve tekrar aralığında kullanabilirsiniz. Benim omzumu güçlendiren hareketlerden birkaçıydı. Şimdi handstand için handstand mantığı var. Bu doğru. Handstand'inizi güçlendirmek istiyorsanız bol bol pratik yapmalısınız ve sıklığı arttırmalısınız. Haftada yedi gün var. En az üç dört gün antrenmanlarınızdan önce on dakika boyunca amut durmaya çalışırsanız her türlü avantaj sağlayacaktır. Peki handstand için handstand durarken hangi hareketleri yapabiliriz? Şimdi duvarda durduğumuz handstand hareketi var. Bu bizim normal elde veya takozda durduğumuz handstand'i geliştiren hareket. Ama bunun farklı varyasyonları da var. Şimdi üçüncü adım olarak onları size göstereyim.
Fear in the atmosphere I breathe. Revolution against the system. Whoa. Nothing of the future left for you until we build up enough resistance. Resistance. Losing faith was a reaction to your mis.
Ve üçüncü maddemizi de böylelikle tamamlamış olduk. Bu arada takozları Aziz arkadaşım yapmış. Şu şekilde hediye olarak Ozan Workout yazıyor. Burada da benim kanalımın logosu var. Kendisine çok teşekkür ederim. Bir kere daha teşekkür etmek istedim. Çünkü çok güzel hediyeler. Demiş olduğum gibi antrenmanlarınızdan on dakika önce veya sabah uyandığınızda, akşam yatmadan önce on dakika boyunca amut çalışabilirsiniz. Gerçekten amut çalışan e, bir tane sporcudan örnek vereyim size. Barto. Barto'yu tanıyanınız vardır. Çoğunuz tanıyordur, calisthenics yapan kişiler, parkurla uğraşan kişiler. Kendisinin trapezlerini ve triceps kaslarına baktığınız zaman inanılmaz büyük olduğunu göreceksiniz. Çünkü kendisi birkaç kere görüşme hakkım olmuştu. Günde altı saat antrenman yapıyor ve bunun büyük çoğunluğu amutla ilgili geçiyor. Tek kol amutla veya bu tarz kendi vücut ağırlığıyla yaptığı egzersizlerle geçiyor. Dolayısıyla trapez kasları inanılmaz büyük. Bu handstand sizin trapez kaslarınızı da inanılmaz büyütecek hareketler arasında. Bir de şimdi bunun handstand push-up versiyonu var. Handstand press olayı var. Arkadaşlar onlardan da ufakça bahsedeyim. O bu videonun teması olmayacak ama bir sonraki videoda bunu ekleyebilirim. Handstand'inizi inanılmaz şekilde geliştirdikten sonra handstand press'e geçebilirsiniz. Mesela bir tane size göstereyim şu an.
Waiting to watch the world burn. Hiding the truth with all.
Yani burada görmüş olduğunuz gibi handstand'iniz iyi ise handstand press yapacak gücünüz de muhtemelen az çok vardır diye düşünüyorum ve gerisi de esneklikle ilgili kalıyor. Esnekliğiniz de iyi ise bu hareketleri yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kısa, öz ve handstand'inizi geliştirecek hareketler arasında bir derleme yaptım. Kendi tecrübelerimden bahsettim. Yani handstand'i iki üç haftadır yapmıyordum. Dün gece tekrardan denemeye kalkıştım ve bayağı fail verdim açıkçası. Çok fazla pratik isteyen bir hareket. İhanete uğrayabilirsiniz yapmadığınız dönemlerde. O zaman bir sonraki videomuz ne üzerine olsun? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın.